Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun zamandır haftalarca beklediğiniz an geldi. Ada oyunlar zamanı. Herkes takım takım olacak. Tiger Shark'la Podium Crusher, Demo Derby ile Daredevil ve Well Trasher hiçbir şey galiba. Of, niye tekim ki ben? Bir şey yok. Well Trasher yakında birisi gelir. Yani keşke Bigfoot burada olsaydı. Biri benden mi kastetti? Ne? Bigfoot geri döndün. Geri döndüm ama kısa süreliğine ada yarışları için. Ama sen ayrılmıştın, bir daha gelmeyeceksin dedin. Yok. Sadece doktor bana merhem verdi. Burası geçene kadar yani bu yerde çok em, çok hareket etmemem lazım. Yoksa diğer uçta gider kökten geberirim. Tamam o zaman. Sen Well Trasher'ın olduğu yere gel. Yarış başlıyor. Ve üç, ikişer takım olduğu için üçer üçer yani. İlk önce Podium Crusher, Demo Derby ile Bigfoot. Go back, go Hot Wheels. Ve herkes devrildi. Ama en önde Podium Crusher olduğu için Podium Crusher kazandı. Öyle sonradan sonraya itti demeyin. Çünkü elimiz gücümüz yetmiyor. Anladınız mı? Şimdi Tiger Shark'ın takımı birebir geçiyor. Şimdi Tiger Shark Well Traditional Dairy Delivery geliyor şimdi. Go back, go Hot Wheels. Ve Dairy Delivery kazandı. Buna göre Demo Derby ve Tiger Shark'ın takımı ön ön gidiyor. Şimdi Tiger Shark'ın takımı mı, Demo Derby'nin takımı mı, hepsini göreceğiz. Allahu Ekber. Ve Tiger Shark'ın takımı kazandı ve Dairy Delivery'de anne terliğine daldı. Yazık yazık.
Ay. Bu. İşte bu kazandı Kona. Şimdi de teker devir. Şimdi birer tane Monster Truck'lar gelecek. Araçlar buradan çarparak kaç tane böyle tekeri durduran en çok kazanır. Dairy Delivery. Allahu Ekber. Ups, pardon. Allahu Ekber. Bakalım. Dairy Delivery bir tane yapabildi. Yani Dairy Delivery bir puan aldı. Demo Derby. Derbi ismi darbe anlamına geliyor galiba. Bakalım kazanabilecek mi? Ay. Ay. Şunu da devireyim. Toplam üç tane yaptı. Bravo Demo Derby'ye. Demo Derby darbesini mükemmelle aldı. Bigfoot yani Türkçe olarak koca ayak derler. Yani teker, yani araya nasıl bir uçan tekme atar? Oo, bir tane. Bigfoot bir tane eski efsanevilerden ama bir puanla kaçırıyor. Tiger Shark. Toplamda maalesef sıfır tane. Tiger Shark maalesef bir bok alıyor. Podium Crusher yeni efsanevilerden. Yeah! İki tane devrildi. Bu da bu da çeyrek. Yani bir çeyrek anlamına geliyor. Podium Crusher bir çeyrek puanla geçiyor. Will Traditional. Oops. Yeah. Tam iki tane. Yani Dairy ay Will Traditional iki tane. Evet. Bu demek oluyor ki Demo Derby ile finale geçiyor. Dıdınt, dıdınt, dıdıdıdıdınt. Bakalım darbesini düzeltmiş mi?
Bu sefer de iki çeyrek. Demo Derbi yani bir puanını kaçırıyor. Dairy Delivery. Şunu da devireyim. Allah kahret. Tekrar. İki tane. Aynı puan ama Demo Derbi çeyrek olduğu için ve üç sayısına yakın olduğu için bu yarışı Demo Derbi kazanıyor. Teşekkürler. Bir sonraki yeni sezonda görüşürüz.